Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yağızalp. Karşımda da Alptuğ var. Bugün WWE'den özel hareketleri göreceğiz. Alptuğ'un yeni kıyafetleri var arkadaşlar. Annem almış İstanbul'dan. Bakın şurada Spidey Senses yazıyor. Şurada pantolonu var. Evet arkadaşlar, Alptuğ size özel hareketlerini göstersin. Evet Alptuğ, başla.
Size özel hareketleri göstereceğim. Ya vuramadım be.
WWE'den gösterir misin? Evet arkadaşlar, WWE'den gösteriyor.
O zaman size özel hareket
Evet Alptuğ, istersen seninkileri bitirelim. Seninkileri bitirelim Alptuğ, gel.
bitirmeyelim. Bitirmeyelim.
Tamam o zaman. Seninkini 2 dakika yapalım. Evet, Alptuğ çok güçlü hareketler yapıyor.
Ben aç aç.
Evet, Alptuğ kazandı. Evet, şimdi sıra bana geliyor.
Ver. Ver telefonu.
Şöyle tut. Şöyle tut.
Tamam.
Kesme.
Now, now.
Arkadaşlar şöyle tutsun.
Evet, abişin forması var. Çok güzel bir eşofmanı var bir de.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıra bende.
Abişin bakalım nasıl hareketin varmış.
Evet, başlıyoruz. Signature yapacağım. 1, 2, 3.
Tamam, sıra bende.
Evet. Sıra Alptuğ'da. Alptuğ'dan sonra videoyu bitireceğiz arkadaşlar.
Çok iyi bir hareketim var benim. Dur önce biraz spor yapayım.
Arkadaşlar isterseniz videomuzu bitirelim. 2 bölüm yapalım isterseniz. Sizin için her şeyi yaparız.
Hayır, bence 11 bölüm yapalım.
Tamam, 11 bölüm de olur.
Tamam o zaman. Çok yeni hareketim var benim arkadaşlar. Bakın size göstereyim.
Evet arkadaşlar. Alptuğ'dan sonra bitiriyoruz. Bunu zaten göstermiştin. Biliyor arkadaşlar. Evet, süper bir hareket çaktı. Jin'in hareketi. Bu Jin'in hareketi.
Aç aç.
Evet, Alptuğ kazandı.
Şimdi şurada dur Alptuğ.
Abi.
Şurada.
Abi.
Şu ayağımın, elimin olduğu yerde dur.
Bir dakika. Önce benim dediğim şeyi dinle. Bak. Kazandıktan sonra böyle yap.
Tamam. Şuraya gel.
Geldim.
Tamam. Bana bak şimdi. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelin. Hoşça kalın ve bye.